Göremiyorum ama hissettim. Kafam içi benim kasvetli. Gözler mosmor seyrettim. Kapıdaki düşmanı beklettim. Hepsini birden petlettim. Önümü de göremem kandan. Bekliyor çabalar yanda. Emanet saklar donda. Koynumda anakonda, siktim hepsini yaptım komba. Direksiyondayım, ibre sonda, yanımda hatun tam bir bomba. Bu gece benimsin, yapma kolda, tetik düşüreceğim sakın da korkma. Bizim mevzular arka fonda, cüzdanla değil fotoğraf karakolda. Çalar telefonum açarım alo, bilek bir merso üstünde çabo. Bizim buralar harbici geto, o da dumanlı kafada ero. Elde saklıyor gizli bir glock, kafaları tastan almam tiyo. Kral benim bak sen de bir piyon, tartar daş 90 kilo. Çalar telefonum açarım alo, bilek bir merso üstünde çabo. Bizim buralar harbici geto, o da dumanlı kafada ero. Elde saklıyor gizli bir glock, kafaları tastan almam tiyo. Kral benim bak sen de bir piyon, tartar daş 90 kilo. Çıkarsa 14'lü belden bir şey gelmez aslan. Elden dostunu kaldır düşerse yerden. Annemin duasıyla çıktım evden. Belde sallama bekler yengen, dumanlı oğlum bozuldu dengen. Sıyırdım çabon namluyu belden, dostum uğruna geçtim perden. Sırtında bıçaklar açıldı perden, mermi geldi beklemediğim yerden. Silleyi yersin oğlum tersten, tükürdüğünü yala şimdi yerden. Belde sallama bekler yengen, dumanlı oğlum bozuldu dengen. Sıyırdım çabon namluyu belden, dostum uğruna geçtim perden. Çalar telefonum açarım alo, bilek bir merso üstünde çabo. Bizim buralar harbici geto, o da dumanlı kafada ero. Elde saklıyor gizli bir glock, kafaları tastan almam tiyo. Kral benim bak sen de bir piyon, tartar daş 90 kilo. Çalar telefonum açarım alo, bilek bir merso üstünde çabo. Bizim buralar harbici geto, o da dumanlı kafada ero. Elde saklıyor gizli bir glock, kafaları tastan almam tiyo. Kral benim bak sen de bir piyon, tartar daş 90 kilo.
Hadi.
Bizim buralar harbici geto, o da dumanlı kafada ero. Elde saklıyor gizli bir glock, kafaları tastan almam tiyo. Kral benim bak sen de bir piyon, tartar daş 90 kilo. Çıkarsa 14'lü belden bir şey gelmez aslan.